Adaletin İş Yüzü'nden herkese merhaba. Çalışma Ekonomisi Doktoru Murat Özveri ile birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Kısa bir aranın ardından tekrar bir aradayız. En son seçimden önce, 31 Mart yerel seçimlerinden önce buluşmuştuk. İsterseniz böyle kısa bir seçim değerlendirmesi yapalım. Yani bu seçim sonuçları işçiler açısından ne anlama geliyor? Bu memleketteki işçiler, emekçiler sandıkta nasıl bir mesaj verdiler? Nasıl bir sonuçla karşılaştık?
Seçim tabii bir dizi önemli sonucu var. En önemli sonuçlarından birisi klasik sık söylenen sonuç, tencere bir uyarıda bulundu siyasi iktidara. Ama bu uyarı ne kadar alınır, ne kadar alınmaz onu bilemiyoruz. Öbür taraftan da muhalefete, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir fırsat verdi. Eğer bir sosyal belediyecilik üzerinden doğru politikalar izlerlerse belki ileride iktidarı da götürecek, onlara iktidar yolunu düşecek bir fırsat da verdi diyebiliriz. Ama en önemli altı çizilmesi gereken nokta Türkiye'de uygulanan ekonomik politikaların sosyal politikalara karşı halk hoşnutsuzluğunu sandıkta bir kez daha gösterdi. İktidar partisine verdiği mesaj, ben yoksullaşıyorum, bu yoksullaşmaktan rahatsızım, bu yoksullaşmayı sürdürürsem tepkimi ben de sandıkta veririm diye okunabilecek bir mesaj diye düşünüyorum.
Evet. Tam da bu yoksullaşma, bahsettiğimiz yoksullaşma üzerinden ücret meselesini konuşalım istiyorum. Programımızda şimdi takip ettiğimiz kadarıyla hükümetin önümüzdeki süreçte asgari ücrete ikinci bir zam yapmama, yani bu yıl içerisinde ikinci bir zam yapmama gibi bir tutumu olacak. Bunu açıktan söylemişlerdi zaten. Aynı şekilde emekliler için de başka bir tablo söz konusu. Burada ücret hakkını, yani ücret hakkının güvencesi nedir? Bir ilk olarak bunu sormak istiyorum. Sonrasında da yani emekçiler bu kadar ağır koşullarda yaşarken, bu ücretlerle geçinemezken karşılaşacağımız tablo ne olacak? İşçiler ne yapmalı? Onu sorarak başlayalım.
Şimdi bu ücret işçiler açısından sadece bir gelir unsuru değildir. Yani işçinin kendisini ilgilendiren daha doğrusu bir gelir unsuru değildir. Aynı zamanda ailesiyle birlikte insan onuruna yakışır bir yaşam sürdürmesi için karşılığını önceden çalışarak elde ettiği bir getiridir ücret. O yüzden de <clears throat> ücretin düşük ya da eksik olması sadece işçi değil, işçinin ailesini de aldığında toplumun çok genel bir kesimini ilgilendirir. Şimdi Merkez Bankası'nın yazdığı mektupla da birlikte güncelleşen asgari ücrete Temmuz ayında zam yapılmamasının bu kadar yankı yaratmasının nedenlerinin üzerinde aslında durmak gerekir. Bu şunu gösteriyor: artık bu ülkede asgari ücret ortalama ücret olmayı, hatta toplumun çok geniş bir kesiminin ücreti olmuş hale geldi. Oysa asgari ücretteki artış olup olmamasının bu kadar toplumda tartışılır olmaması gerekir.
Evet.
Eğer adil bir gelir dağılımı varsa, eğer gerçekten Çalışanlar çalışmalarının karşılığını, emeklerinin karşılığını gerçekten alabildikleri bir ekonomik <clears throat> sistem içerisinde olmuş olsalardı asgari ücret üzerinden bu kadar yoğun bir tartışmanın olmaması gerekiyordu. Asgari ücretin bu kadar tartışılmasının bize gösterdiği gelir dağılımında çok ciddi bir bozukluk var. Çok ciddi bir yoksullaşma var. Asgari ücret ortalama ücret haline gelmiş durumda. Sendikalı işyerleri dahil asgari ücret belirlendiği andan itibaren Türkiye'deki tüm bağımlı çalışanların hayatlarını doğrudan ilgilendiren bir ekonomik olgu haline gelmiş durumda. Şimdi asgari ücretin Temmuz'da artmamasını nasıl okumak lazım? Bu ülkenin kaderinde var galiba. Ben ahir ömrümden, aklımın yettiği dönemden başlayacağım. Yani milat olarak 1980 alacağım. İyi kötü ülkenin ekonomik politikalarına ilgi duyduğumuz dönemlerde onlarca krizler yaşanıldı. Bu krizlerin tamamında da sürekli olarak bir kurtarıcı ekonomik model, bu bazen rasyonel diye yapıldı, bazen kemer sıkma politikaları adı altında yapıldı.
Evet.
İnsanların önüne çağdaş Türkiye konuldu, çağ atlayan Türkiye konuldu, küçük Japonya olacağız denildi, Kore olacağız denildi. Bir takım vaatler üzerinden bir takım ekonomik politikalar izlendi. Şimdi bu politikaların ortak noktalarına bakacaksak ki en güncel anımsadıklarımız işte derviş politikalardır. İktidarda kim olursa olsun bir kere küresel aktörlerle ciddi bir işbirliği altında, bu açık ya da örtülü olsun da yürütülen politikalar. Bu politikaların ortak noktalarına baktığımız zaman da sürekli sermayeye kaynak transfer edilecek, sermaye birikiminin kesintisiz sürmesini sağlayacak politikaların öncelenmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi sermayeye kaynak aktardığınız zaman bu demektir ki birilerinin cebinden de para çıkacak demektir. Sermayeye kaynak aktarmanın en kestirme yolu zaten enflasyondur. Enflasyon ulusal gelirin tekeller yararını yeniden paylaştırılmasının bir aracıdır. Benim cebimdeki para erir, benim alım gücüm düşer ancak bu para başkalarının cebine girer. Onların üretmiş oldukları mal ve hizmetler geometrik olarak artarken ben bu artışın çok gerisinde kalırım. Bu da reel anlamda yoksullaştığım anlamına gelir. Şimdi bu krizlerden çıkıştaki politikalara belirlediğimizde iş tüketimin kısılması, tarıma olan desteklerin azaltılması, <clears throat> emekliler ve çalışanlara yönelik kemer sıkma politikalarının ön plana çıkartılması, kamu harcamalarının düşürülmesi, devletin sözüm ona tasarruf adı altında bir takım kamu hizmetlerinin gerekirse kalitesini düşürerek, gerekirse kapsamını daraltarak bir anlamda sıkı para politikası adı üzerinde uygulanmasına dönük politikalar olduğunu görüyoruz. Bunlar bazen Dünya Bankası, IMF gibi Küresel kuruluşların gözetiminde, denetiminde ya da onlarla işbirliği altında yürütülüyor. Bazen onlarla işbirliğine girilmeksizin onların isteyecekleri paket olarak uygulanıyor ve bu paketlerde işte derviş politikaları denildi. Peşinden şimdi de Mehmet Şimşek'in ve Merkez Bankası'nın da desteklediği bir şekilde yeniden gündeme getiriliyor. Şimdi bir kriz varsa, evet var, bir kriz var. Şimdi bu krizin bedelini kim ödeyecek? Her kriz aynı zamanda bir fırsat da yaratır. Birileri için fırsattır, birileri için ölümdür kriz. Herkes için etkisi aynı olan bir kriz dünyada hiçbir zaman olmamıştır zaten. Kriz tüm toplumu etkilemez. Toplumun belli kesimlerini etkiler. Toplumun krizden etkilenen kesimlerin dışında, krizden olumsuz etkilenen kesimlerin dışında krizi fırsata çevirip krizde nemalananlar da vardır. Bunların en tipik örneklerinden bir tanesi mesela yine sanıyorum 97 krizindeydi. Rahmi Koç'un söylediği suyun altında kim daha çok nefesini tutacaksa o kazanacak demektir. Her krizden sonra sermayenin merkezileşmesi artar. Birileri iflas eder, o iflas edilen işletmeleri birileri alır. Sizin ürettiğiniz her şeyi krizde değersizleştirir. O değersizleşen üzerinden de birileri mülk edinir, mal edinir. Bir tekelleşme süreci artar, sermaye merkezileşir. İşçilik ucuzlatılır. İşçilik ucuzlatınca maliyetler bu anlamda ucuzlar ve krizin bedelini çalışanlar öder. Bu bir çözüm. İkinci çözüm, krizin bedelini çalışanların ödemeyeceği bir takım ekonomik politikalar öncelenebilir. Bu politikalar öncelendiğinde öncelikle istihdamı hedeflersiniz. Vergileri arttırırsınız, servetten vergiler alırsınız, vergi dağılımındaki adaletsizlikleri ortadan kaldırırsınız, dolaylı vergileri azaltıp doğrudan gelirden atan vergileri alırsınız, sosyal harcamaları arttırırsınız, sosyal harcamaları arttırarak istihdam yaratırsınız. İstihdam yarattığınız zaman toplumdaki yoksullaşmaya bir fren koymuş olursunuz. Dolayısıyla tam tersine iş tüketimi canlandırırsınız, üretimi arttırırsınız. Üretimi artan, istihdamı da artışını da beraber getiren bir ekonomik modeli güncelleyebilirsiniz. Bunun için kamu kuruluşlarını, belediyeler dahil ön plana çıkartırsınız, öncülük yaparsınız, sermayeye verdiğiniz teşvikleri istihdam koşuluna bağlarsınız vesaire. Bir başka sosyal politikaları önceleyen bir ekonomik model. Bu modelde de krizin bedelini yine çalışanlar öder ama nispeten de olsa sermayenin de bu bedel ödemeye ortak olduğu, sermayenin de bazı uç noktadaki karlarının dizginlendiği, gelir dağılımının daha da düzeltildiği, yatırımların <clears throat> kalıcı ve ülkenin ekonomik gelişmişliğini arttıracak alanlara yönlendirildiği bir politika izlersiniz.
Şimdi AK Parti dönemine bakarsak başat ekonomik araç inşaat olmuştur. İnşaat ve inşaat sektörü üzerinden yaratılan rantın paylaşımına dönük bir model. Bu da kendi sınırları içerisine gelip dayanmıştır. Bu tür bir modelden sonra örneğin teknoloji ağırlıklı, teknoloji üretimini hedefleyen bir model de tercih edilebilir. Bu model üzerinden kalıcı şekilde teknolojinin üretimini sürekli kılacak, bir düzey teknolojinin bir üst düzey teknoloji üretimini tetikleyeceği bir model ve bir teşvikler politikası gelir. Ha buradan çok fazla rant yaratamazsınız. Buradan çok fazla belki sermayeyi bir yerlerine aktaramazsınız. Siyasetle sermaye birikimi arasındaki ilişkiden gelir elde edenlerin tabanı biraz daralır ama buna rağmen ülkenin geleceğine yönelik daha yaşanılır, daha sosyal politikaların finanse edilebildiği bir modele doğru dönüştürebilirsiniz. Bunun tercihini yapacak olan iktidardaki siyasi parti. Şimdi iktidardaki siyasi partiye halk bir mesaj verdi. Dedi ki artık beni de gör. Bu yoksullaşmayı durdur. Yoksullar lehine bir takım politikaları öncelle dedi. Bunu böyle okur mu iktidar onu bilemeyiz. Okumayabilir. 1982 Anayasası'nın belki de en tipik özelliklerinden bir tanesini Orhan aldı kaçtı. İktidardaki ülkeyi yöneten siyasi oluşumun tercihlerine kapı açan, dilerse bu iktidar sosyal devletten yana bir ekonomik modeli önceleyebilir, dilerse daha liberal, sermayeden yana bir modeli önceleyebilir. Bu konuda iktidara geniş bir marj alanı bıraktık diye açıklıyordu. İktidara bırakırsanız iktidarın tercihleri olur. Ama demokrasilerde bu tür tercihler tek başına iktidarın kişisel tercihlerine, iktidarın vicdanına ya da önceliklerine bırakılmaz. Toplumda herkesin, işverenler de, işçiler de, çalışan herkesin örgütlülüğü üzerinden demokratik baskı grupları aracılığıyla iktidarın uygulayacağı ekonomik politikaların belirlenmesinde, bu politikalarda kendi temsil ettikleri kesimlerin haklarının koruyup geliştirilmesinde öncelik tanıyacak bir ekonomik modeli siyasi iktidara zorlarlar. Bu zorlama görüş açıklamadır, basın açıklamasıdır, siyasi iktidarla onların temsilcileriyle görüşmelerdir, istişarelerdir, sosyal diyalogtur ama sonuçta her şeyin bittiği yerde de demokratik baskı grubu olmanın gerektirdiği bir takım toplantılar, gösteri yürüyüşleri, direnişler, gerekirse grevler, genel grevler gibi örgütlü toplumun siyasi iktidarla kurduğu ilişkide demokrasilerde olağan karşılanan bir katılımcılık üzerinden şekillendirilir. Türkiye'de eksik olan taraf bu ne yazık ki. Türkiye toplumu şeklen örgütlü ama işlevli, fonksiyonel anlamda bir örgütlülüğe henüz daha sahip değil. Ne örgütlülük bilinci anlamda ne bu örgütlerin siyasi iktidarla girdikleri ilişkilerdeki refleksleri anlamında örgütlü bir toplum yok. Bu sendikalardan alın, meslek örgütlerine kadar tüm yelpazede bunu görüyorsunuz. Bir sürü dernek var, bir sürü meslek örgütü var, bir sürü sendika var ama bu meslek örgütlerinin, sendikaların, siyasal iktidarın ekonomik, sosyal politikaları belirlemelerinde ne kadar etkili ve belirleyici olabiliyorlar? Bu çok ciddi tartışma götürür bir halde, özellikle 80'den sonra. Şimdi <clears throat> durumunu gösteriyor ki seçimler bittikten sonra seçim ekonomisi de rafa kaldırılacaktır. Seçim ekonomisi rafa kaldırıldığı zaman bu krizi aşmakta kimin çıkarına öncelik verilecektir denildiğinde tarih bize göstermiştir ki her zaman küresel piyasalar, küresel aktörlerin gölgesinde onlardan güç alarak Türkiye'nin ekonomisinin modelini belirleyen işveren kesimleri, sermaye gruplarının çıkarları öncelenecektir. Öncelikle sermaye birikiminin garanti altına alınması, kamu harcamalarının kısılarak devletin, hazinenin garanti verdiği borçların çevrilebilir olması öncelikli politika haline gelecektir. Yani küresel aktörler ekonomiyi canlandır, canlandırdığında da küresel piyasalara olan borçlarını öde. Bu bankalar olabilir, bu IMF olabilir, bu her neyse kimden alıyorsanız, borçlanmışsanız bu borçları ödeyecek bir ekonomik modeli önceleyeceklerdir. Ve bu borçların ödenmesinde de öyle çok uzun vadeler düşünmeyeceklerdir. Yani en kısa sürede borcu tahsil edebilecek bir modeli dayatacaklardır. Şimdi borcunuzu üretip, ürettiğinizi ihraç ederek, dünya piyasalarına açılarak elde ettiğiniz gelirle ödeyemiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Bir, eldeki varlıkları satacaksınız ki bu kendi içerisinde daha ciddi sorunları beraberinde getirecektir. İki, kümesteki tavuğu, yani kayıtlı, kaçıracak, göçürecek hali bulmayan insanları alabildiğinizi daha fazla alıp bunları yoksullaştıracaksınız. Üç, sosyal politikalar ki bunların en başında işte emeklilerin hayat standartları geliyor. Onların vereceğiniz zamları, kamu harcamalarının kısıtlaması bununla eldeki olanaklar, sınırlılıklar gerekçesiyle onların yoksullaşması pahasına borçları ödeyip sistemin kendi sınırlılıkları içerisinde ve kendini tekrar edecek şekilde sürdürmesini sağlayacaksınız. Uzun vadede ne olacak o? Diyelim ki bir dönem canlanmayı getirecek, kriz aşılmış gibi görünecek ama daha birbirine yakın periyotlar altında bu kriz yapısal sorunlar çözülmediği için kendini yeniden tekrarlayarak devam edecek.
Bugünkü krizi aşlatsak 5 sene sonra bir başka kriz gelecektir. Türkiye ekonomisinin hatta 1950'lerden itibaren bakarsanız hemen hemen her canlanma döneminin peşinden, çünkü sunidir bu canlanma dönemleri, ya bir enflasyon, yüksek enflasyona bağlı krizler ya devalüasyon krizleri olmuştur. Bu krizlerde evet siyasi etkileri de olmuştur, iktidarlar değişmiştir, devrilmiştir, hatta zaman zaman darbeler olmuştur. Ama sürgit devam eden ana politikalar ne yazık ki değişmemiştir. Krizin bedelini çalışanlara, yoksullara, emekçi halka ödeten, sosyal politikaları olabildiğince sınırlandıran ve sermayenin şu anki varlığı içerisinde, yani en az riski alarak varlığını devam ettirmesine dönük politikaların kesintisiz bir şekilde sürmüş olduğunu söylemek abartı olmayacaktır. Dolayısıyla dönüyoruz, dolaşıyoruz. Geldiğimiz nokta, eğer siyasal sistem demokrasi ise ya da demokratikleştireceksek o zaman örgütleneceğiz. Örgütlerimizi varlık amaçlarına uygun bir şekilde demokratik işleyişe sahip kurumlar olarak yaşatacağız. Bu yaşattığımız örgütlenmeler siyasal iktidara demokratik baskı grubu misyonunu yerine getirecek şekilde ekonomik sosyal politikaların belirlenmesinde aktif ve katılımcı olacaklar ki daha adil bir gelir dağılımı olsun.
Evet. Hocam oldukça kapsamlı bir değerlendirmede bulundunuz ama şey sormak istiyorum. Şimdi ücretlerin belirlenmesinde bir beklenen enflasyon kavramı da söz konusu. Yani malum enflasyon rakamlarının, TÜİK'in resmi rakamlarının gerçekliği zaten bir tartışma konusu. Bir taraftan enflasyonu ücretleri baskılayarak düşürme çabası, işçi maliyetlerini, işçilik maliyetlerini düşürerek enflasyonu bastırma çabası söz konusuyken ücretlerin de beklenen enflasyona göre belirlenmesi gibi bir şey söz konusu. Geçmişte var mıydı bunun örnekleri? Ne anlama geliyor?
Zaman zaman gündeme getirilmiştir de beklenen enflasyon demek, yani ben senin yoksullaşmanı ortadan kaldırmayacağım, yoksullaşmanı devam ettireceğim demektir.
Hı hı.
Çünkü şimdi enflasyonun etkisi her gün için oluyor. Bir orta gelirli ya da dar gelirli ya da ücretiyle çalışan bir insan enflasyonu günübirlik yaşıyor.
Evet.
Bir gün aldığı malı ertesi gün aynı fiyata alamıyor. Aynı malı ki almak zorunda, yani ekmek almak zorunda, peynir almak zorunda, gıda almak zorunda, kira ödemek zorunda vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bunların fiyatlarının sürekli arttığı yerde kendisi ücreti enflasyon üzerinde erirken aslında enflasyon oranında zam alsa dahi reel anlamda yoksullaşmayı ortadan kaldırmıyor bu. Çünkü işçinin enflasyonu nedeniyle parası 100 liradan diyelim %60 enflasyon olduğunda 40 liraya düştüğünde
Evet.
malların artışları geometrik olarak arttığı için yılın sonunda %60 zam da alsa En azından %20 reel bir yoksullaşma yaşıyor. Bu reel yoksullaşmaya bir de beklenen enflasyon diye ki kimin neyi beklediği, hangi parametrelere göre beklediği belli olmayan bir şey kaldı ki resmi enflasyon hesaplamaların da doğru olmadığını birçok bilimsel veriyle karşılaştık. Yani sonuçta enflasyon paketi koyduğunuz mallardaki artışa göre bir enflasyon rakamını söylemeniz mümkün. Ama bu enflasyonu siz işte gıdayı baz alarak, temel tüketim mallarını baz alarak, kirayı, ulaşımı, enerjiyi baz alarak yaptığınız zaman zaten resmi enflasyonun çok üzerinde bir yoksullaşma yaşıyorsunuz. Bir de bunu beklenen üzerinden yaptığınız zaman yoksullaşma, bu yoksullaşmayı hep şöyle okuyun. Ben yoksullaşıyorsam biri kesinlikle zenginleşiyordur. Her yoksullaşma, her benim ücretimdeki reel erime bir başkasının cebine kaynak transferi olarak gidiyordur. Bu bir başkası işverendir, bu bir başkası devlet de olabilir. Devlet bu elde ettiği gelirle sonuçta o işverenlerin almış oldukları borçları, hazine garantili borçların ödenebilmesini sağlayabilecek. Dolayısıyla yoksullaşma dediğimiz olayı karşılığında bir zenginleşmeyle birlikte görmek ve ele almamız lazım. Birinin yoksullaştığı yerde biri kesinlikle zenginleşiyordur. Bu zenginleşen sermayedir. Bu zenginleşen Türkiye'ye gelmiş, yatırım yapmış, ister reel ekonomi anlamında olsun, ister spekülatif alanlarda olsun, ister borsaya yapmış olsun, gelen paralardır. Örneğin Alman işçilerinin sosyal güvenlik kurumlarında birikmiş para Türkiye'ye gelir, Türkiye'de nemalanır, çıkar gider ve dolayısıyla siz yoksullaşırken Alman emeklilerini de finanse etmiş olursunuz. Sistemin mantığı bu. Dolayısıyla <clears throat> yoksullaşma ve zenginleşmeyi bir arada görmek gerekiyor. Zenginleşenin zenginleşmesine, yani bizim sırtımızdan, bizim yoksullaşmamız pahasına zenginleşmesine itiraz etmek ve bir daha söylüyorum, gelir dağılımını düzeltecek, adil bir gelir dağılımını, bu gelir dağılımını düzeltecek tüm enstrümanların, tüm araçların dengeli bir şekilde kullandığı vergi politikalarından trafik cezalarına kadar bir dizi alanda yoksulları koruyan politikaları gündeme getirecek, bunu isteyecek, siyasal iktidarı bu konuda yönlendirebilecek bir örgütlülüğe ihtiyacı var Türkiye.
Evet. Peki hocam, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok.
Peki o zaman Adaletin İş Yüzü'nden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.